Üzülme artık. İbrahim Paşa bir an evvel bulacaktır o katili.
Bulur tabii. Neyse. Geldiğin için sağ ol. Sen yokken bu haremde çok yalnız kaldım. Konuşacak kimse yok.
Ne zaman istersen gel. Çekinme. Mihrimah. Gel. Mehmet. Çok özlemişim. Selim. Canım benim. Maşallah.
Çok yakışıyor eline bak. İnşallah yakında kendi çocuğunu kucağına alırsın.
İnşallah.
Sultanım, Mahidevran'a ne olmuş? Yüzü nasıl kötüydü öyle?
Olanlara çok üzüldü. Bir hayli korkmuş.
Neden hırpalıyorsun kendini bu kadar? Uzatma bu mevzuyu artık. Yeter.
Korkuyorum validem. Haremde bir katil kol geziyor. Ya bu bela bize de bulaşırsa?
Bu yüzden mi ortalığı ayağa kaldırdın gece?
Sinirlerim bozuldu. Herkesten kuşkulanıyorum. Gülşah da yok.
Daye'ye söylerim. Aklı başında birini gönderir sana.
Kendim için söylemiyorum validem. Benim hizmetim kolay. Esas hünkâr kalfası tayin etmek zaruri. Malum. Daye Hatun sizin hizmetinizde. Sümbül Ağa haremin başında. Her şeye yetişemiyorlar.
Haklısın. Benim de aklımda. Kalfalardan birini vazifelendireceğim. Endişelenme.
Nigar Kalfa'ya ne dersiniz?
Nigar mı?
Nigar Kalfa tecrübesiyle, sadakatiyle en güvenilir kalfa. Eğer hünkâr kalfası tayin edilirse bir hayli faydası olur.
Bu carileri başıboş bırakıyorsun. Beğenmiyorum son halini. Hiç beğenmiyorum.
Sümbül Ağa kaç parçaya bölüneyim? Hürrem Sultan Gülnihal olmayınca bana buyuruyor her meselesini. Nasıl yardım etmeyeyim sen söyle.
Allah'ını seversen. Hayatım.
Nigar Kalfa,
Buyur Daye Hatun.
bu hadiseler sana yaradı.
Sümbül Ağa beni size mi şikayet etti? Uykusuz çalışıyorum vallahi.
Çalış çalış, bak yarıyor işte.
Anlamadım.
Valide Sultanımız seni hünkâr kalfası tayin etti.
Hünkâr kalfası mı? Nigar mı?
Sağır mı oldun Sümbül Ağam? Bundan böyle Nigar hünkâr kalfasıdır. Bir ara uğra, harem defterine kaydını geçsinler.
Allah sultanımızdan razı olsun. Çok çalışacağım. Sizi mahcup etmeyeceğim Daye Hatun.
Bundan böyle çok uyanık olacaksın. Gözlerini dört aç. Vazifenin mesuliyeti büyük. Orada burada dolaşmayı da bırakacaksın.